Çok çok değerli arkadaşlarım, yoğun istekler üzerine kitap tanıtımlarım devam ediyor. Evet, elimde kitaplar, kitaplar, kitaplar. Ama ne kitaplar, eşi benzeri bulunmayan kitaplar, çok değerli bir bakanımıza imzalı kitaplar. Evet, adı A. Orhan Öztrak, eski İçişleri Bakanımız ve Türk siyasetçisi. Çok değerli arkadaşlarım. Evet, Orhan Öztrak. 1914 doğumlu. Çok değerli arkadaşlarım, daha önce de söylemiştim. Benim babam Süleyman Bozkurt Ergenekon da 1914 doğumlu. Babamın asker arkadaşı 4 yıl birlikte yapmış olduğu, askerlik yapmış olduğu Fazıl Hüsnü Dağlarca da 1914 doğumlu ve babamın dönem arkadaşı A. Orhan Öztrak, Türk siyasetçisidir. Malkara doğumludur, Tekirdağ. Ölüm tarihi 30 Aralık 1995. Çocukları, tek çocuğu var değerli arkadaşlarım, Faik Öztrak, Cumhuriyet Halk Partisi basın sözcüsü. Faik Öztrak kimdir derseniz, abimin Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden sınıf arkadaşıdır. Şu anda CHP milletvekilidir. Çok değerli arkadaşlarım, ebeveynleri Orhan Öztrak'ın Faik Öztrak, torunu Orhan Öztrak. Evet, mezuniyetine gelirsek Ankara Hukuk Fakültesi mezunudur Orhan Öztrak. Eşi Nilgün Öztrak, kardeşi İlhan Öztrak. Kardeşi de bir bürokrattır çok değerli arkadaşlarım. Demin söylediğim gibi abimin sınıf arkadaşı, hazine müsteşarlığı yapmıştır ve Türkiye'mizin sayılı ekonomistlerindendir. Şimdi değerli arkadaşlarım, Orhan Öztrak'a ait değerli kitapların paylaşımını yapıyorum. Ümit Yaşar Oğuzcan. Evet. İki kişiye bir dünya. İki kişiye bir dünya. Evet. Değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz. Sayın Orhan Öztürk'e derin saygılarımla 22.9.1964 yakından gösteriyorum değerli arkadaşlarım. Bakın imzalı. Ve bu kitapların değeri en değersiz kişiye bile imzalasa Ümit Yaşar 1000 liradan başlıyor. Paha biçilmez bir kitap. Çok çok değerli arkadaşlarım. Yine Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Üstüme Varma İstanbul. Değerli arkadaşlarım, bakıyoruz. Evet. Yayın evi Ümit Yaşar Yayınları. Çok çok değerli arkadaşlarım. Ve İstanbul baskısı. İkinci baskı bir kitap. Yakından gösteriyorum değerli arkadaşlarım. İkinci baskı bir kitap olmasına rağmen çok çok değerli. Sayın Orhan Öztürk, en samimi dostluk, hürmet ve duyguları içinde 22.9.1964. Çok çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Seninle ölmek istiyorum. Ümit Yaşar Oğuzcan. Evet, Sayın Orhan Öztürk'a 22.9.1964 Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından imzalı Sayın Bakanımıza ve Ümit Yaşar Yayınları ikinci baskı bir kitap. Çok çok değerli arkadaşlarım. Akıllı Maymunlar, Ümit Yaşar Oğuzcan. Evet, baş sayfasına bakalım. Taşlama şiirleridir. Ümit Yayınlarından çıkmıştır çok çok değerli arkadaşlarım. Sayın Orhan Öztürk'a 22.9.1964. Evet, Sayın Bakanımıza Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından imzalanmıştır. Çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, yeni dünya rekoru Ümit Yaşar Oğuzcan. Arkasında da bir karikatür. Hiç bana benzemez şu benim karikatürüm. Ben giderim o kalır, o yaşar ben ölürüm. Evet. Ve Sayın Orhan Öztürk'a 22.9.1964. Hep aynı gün imzalamış çok değerli arkadaşlarım. Dikkat etmişsinizdir zaten, sizler hepiniz uyanıksınız. Ve Ümit Yaşar'a ait son imzalı kitap, paha biçilmez bir kitap. Demin söylediğim kitapların en değerlisi. Arkasındaki sayfaya bakınız. Rubailer, Ötesi Yok adı. Değerli insan Orhan Öztürk'a 22.9.1964 Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından imzalı. Çok çok değerli arkadaşlarım. 1963 baskı ve bu kitap birinci baskıdır. Numaralı özel baskıdır. 300 adet basılmıştır. Paha biçilmez bir kitap. Buna maddi gücü kimsenin yetmez değerli arkadaşlarım. Paha biçilmez ve imzalı olarak da şu anda bir tek Türkiye'de benim elimde vardır. İmzası yoktur. Daha önce söylemiştim. Kitap imzalamak önemli değildir. Yazarın, şairin önemli olması gerekir demiştim. Ve karşısındaki insanın da çok çok kıymetli bir insan olması gerekmektedir demiştim. Gördüğünüz gibi değerli abim de çok çok değerli bir insandır. Ve değerli arkadaşlarım, diğer kitaplara geçecek olursak, Atatürk'ün Devrim Destanı, Bekir Tünay. Çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi kitap çok temiz. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmıştır. Güzel Sanatlar Matbaası, Ankara 1964.
Evet, yakından gösteriyorum. Bakınız arkadaşlarım imzayı. Değerli kardeşim Orhan Öztürk'e en derin sevgi ve saygılarımla 27 Kasım 1964 yazarından değerli bakanıma, değerli İçişleri Bakanıma, aynı zamanda İçişleri Bakanlığı'ndan başka Gümrük ve Tekel Bakanlığı da yapmıştır değerli abim. Yakından inceledim, çok değerli abim. Evet, diğer bir kitabımıza gelince Mehmet Serez'in hazırladığı Tekirdağ ve Çevresi Şehitlikleri Birinci Hamur. Evet, bu da Tekirdağ doğumlu. 3 kızı 6 torunu var yazarım. Tekirdağ Namık Kemal İlk ve Ortaokulları, İstanbul Haydarpaşa Lisesi mezunu. Yedek subaylığını Gelibolu'da yapmıştır. Yazarımız Mehmet Serez birçok derneğin kuruculuğunu ve başkanlığını da yapmıştır. Dediğim gibi birinci hamur. Evet, Tekirdağ Valiliği yayını 1993. Değerli kardeşim Sayın A. Öztürk'e sevgilerimle 16.3.1993. Gördüğünüz gibi çok çok değerli arkadaşlarım yazarımdan imzalı. Bu kitapları ben ne zaman satın aldım? Ayın 30'unda, 30 Nisan'da saat 11'de bir kütüphaneden satın aldım. Çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, Kazım Özalp, Milli Mücadele 1919-1922 birinci kitap. Aziz ağabeyim Orhan Öztürk'e sevgi ve saygılarımla 14 1972 gördüğünüz gibi imzalı çok çok değerli arkadaşlarım ve birinci hamur Türk Tarih Kurumu Basım Evi Ankara 1971 değerli arkadaşlarım. Devam ediyorum. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü tarafından çıkartılan Yeni Fransız Anayasası. Tercüme eden Doktor Bülent Daver, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin siyaset bilimi hocası, çok değerli bir hocası. Fransa'da 1946 Anayasası'ndan 1958 Anayasası'na yeni Fransız Anayasası'nın bir göndermesidir değerli arkadaşlarım. Yazan İhsan Kutbay, Ankara 1959 baskı. Aziz kardeşim Orhan Öztürk'e sevgi ve saygılarımla gördüğünüz gibi tarihte belirtilmiş değerli arkadaşlarım. Evet, diğer bir kitap Muhlis Nadas'ın hazırlamış olduğu Boğazlar, Deltalar.
Evet, bakalım çok çok değerli arkadaşlarım, kitabın temizliğine bakınız. Kitap tam 964 sayfa. Siyaset olaylarının türleriyle bitmiş kitabımız. Muhlis Nadas, Boğazlar ve Deltalar. Bu kitabın içinde geoastral siyaset ve yörüngeleri ve dengeleri belirtilmiştir. İnkılap ve Aka Basımevi tarafından İstanbul 1976 yılında basılmıştır. Çok aziz Orhan Öztürk Beyefendi'ye derin saygılarımla ve kıymetli anılarını ya da birlikte sunmaktan gurur duyarım. 14 Kasım 1980 değerli arkadaşlarım. Devam ediyorum. Kalkınma yolunda Japon örneği ve Türkiye. Doktor Tayyar Sadıklar. Evet, Doktor Tayyar Sadıklar 1932 yılında Niğde'de doğmuştur. Çok değerli arkadaşlarım, bakın arkadaki resim. Çok muhterem Orhan Öztürk'e hürmetlerimle Doktor Tayyar Sadıklar 25-12-1971 tarihte imzalı ve ithaflı değerli arkadaşlarım. Evet, diğer bir kitap Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin değerli öğretmeni Turhan Feyzioğlu, tanımayan yoktur değerli arkadaşlarım. Turhan Feyzioğlu da kanunların anayasaya uygunluğu, kazayı murakabesi yayınlamış. İdare hukukunda beklenmeyen hallar nazariyesini çıkarmış. Les Partis Politiques en Türkiye, du Parti Ülkede Demokrat, The Reform of the French Higher Civil Service, Profesör Gaetan Pro'nun tercümesi Umumi İktisada Giriş ve Profesör Hayat'tan tercümeler Esaret Yolu, Amme Hürriyetleri, Siyasal Bilgiler Fakültesi dergisinde, Ankara Hukuk Fakültesi dergisinde de başka dergilerde yayınlanmış editleri vardır. Türkiye'de kaza ve vilayet idaresi üzerinde bir araştırma vardır. Evet, Turhan Feyzioğlu, evet çok çok değerli arkadaşlarım, ünlü bir siyaset adamı ve Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin hocasıdır. Demokrasiye ve diktatörlüğe dair bugün bu kitabı muhakkak okumak gerekir değerli arkadaşlarım. Demokrasiye inanmamız gerekir. Diktatörlüğe hayır diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet ve çok değerli mücadele arkadaşım Orhan Öztürk'e içten sevgi ve saygılarımla 27-11 çok değerli arkadaşlarım 1957 memleket meseleleri hakkındaki düşüncelerini belirtmiş. Yürekleri hür, medeni, ileri Türkiye için çarpan öğrenci kardeşlerime gösterdikleri vefadan dolayı en içten teşekkürlerimle yazısı var. Çok çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi paha biçilmez bir kitap.
Evet, Türkiye'de ne gerekir değerli arkadaşlarım? Şu anda neyimiz eksik? Tarım ve toprak reformu yapılmalıdır. Türk Tarımı ve Toprak Reformu Kazım Berzek tarafından hazırlanmıştır. 1938 Samsun doğumlu Kazım Berzek bakalım neler demiş. Vatanperver değerli insan Orhan Öztürk Beyefendi'ye sonsuz saygılarımla imzalı değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz bakın. Ve Şark Matbaası 1972 Ankara baskı. Çok çok değerli arkadaşlarım, diğer bir kitabımız Atatürk'ün Şapka Devriminde Kastamonu ve İnebolu Seyahatleri 1925. Derleyen Mustafa Selim İmece, Türk Tarih Kurumu Basınevi, Ankara 1959. Değerli arkadaşlarım görüyorsunuz. Evet, Atatürk ideallerinin koruyucusu, inkılapçı, Cumhuriyet Halk Partisi'mizin Genel Sekreter Yardımcısı ve idealist gençlerimizden Orhan Öztürk'e candan sevgi ve saygılarımla ve başarı dileklerimle 15.6.1960 Mustafa Selim İmece tarafından imzalı. İmzaya bakın değerli arkadaşlarım. Bunlar gerçek imzalar, gerçek imzalar. Ve diğer bir kitap. Çok değerli arkadaşlarım, Türkçe Fransızca Büyük Sözlük, Grand Dictionary Turkish France AZ genişletilmiş ikinci baskı Yalçın Kocabay tarafından hazırlanmış paha biçilmez bir kitap, birinci hamur. Orhan ağabeyime yürekten saygılarımla 1.31.1989 imzalı ve ithaflı değerli arkadaşlarım. Evet, diğer bir kitap Atatürk'ün Gençliğine Armağan Şiirler, bir kültür dergisi yayını, hazırlayan Ahmet Demiray. Çok değerli arkadaşlarım, birinci hamur. Sayın Orhan Öztürk'e saygılarımla 13.7.1971 tarihli imzalı çok çok değerli bir kitap. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf Enver Behnan Şapolyon'un ünlü tarihçimiz, mekanı cennet olsun, desenlerinde kitaplarında da var. Diğer bir kitap İzzettin Mete tarafından hazırlanmış Türk Tarih Destanı'na Giriş. Kurtuluş Matbaası İstanbul 1970 değerli arkadaşlarım. Çok sayın Orhan Öztürk'e saygılarımla 24.4.1972 İzzettin Mete imzalı ve ithaflı paha biçilmez bir kitap. Ve diğer bir kitap, felsefe kitabımız Platon ve Platon sonrası Seneca'nın tuttuğu ışıkta Fatma Paksüt tarafından hazırlanmış bir kitap. Sayın Orhan Öztürk'e saygılarla 3, 5 ve imzasından sonra 37.980 tarihli imzalı. Çok değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz. Diğer bir kitap. Evet, sayısız kitaplar gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım. Ciltlenmiş bir kitap, Komünizm. Hazırlayan Emniyet Genel Müdürlüğü Yayınları. Hizmete özel bir kitap. Yazan J. Edgar Hoover. Tercüme eden Hasan Lembent. Sayın Bakanım Orhan Öztürk'e saygılarımla 5-3-1968. Evet ve emekli general tarafından kendisine imzalanmış. Çok çok değerli arkadaşlarım, yazarından nadir bir kitap. Diğer bir kitabımız Atatürk'le Milli Mücadelede Tekirdağ. Hazırlayan Mehmet Serez, 1929 Tekirdağ doğumlu. Genellikle Tekirdağ'dan çok çok büyük insanlar çıkıyor değerli arkadaşlarım. Tekirdağ'dan en önemli çıkan da daha önce söylemiştim, Namık Kemal bir numara. Evet ve değerli büyüğüm, kıymetli devlet adamı Sayın Orhan Öztürk'e sevgilerimle 15.9.1989 Tekirdağ Valiliği Yayınları 1988 gördüğünüz gibi imzalı birinci hamur Tekirdağ Valiliği Yayınlarından çok çok değerli arkadaşlarım ve mezhepler, ahlak ve İslam felsefesiyle ilgili makaleler hazırlayan İbrahim Agah Çubukçu, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi yayınlarından Sayın Orhan Öztürk Beyefendi'ye derin saygılarımla 19.4.1967 gördüğünüz gibi yazarından imzalı değerli arkadaşlarım. Çok değerli arkadaşlarım, daha önce ben sizlere sağ belgeselleri çekmiştim. Hatırlayacaksınız, o belgeseli bir daha izleyiniz. Devlet Adamlarına Öğütler adlı kitabını okuyunuz demiştim değerli arkadaşlarım. Bu kitabı üstüne basa basa söylüyorum. Okumayan, okutturmayan siyasetçi olamaz, iktidar olamaz, muhalefet de olamaz. Kısaca hiçbir şey olamaz. Defterdar Sarı Mehmet Paşa devlet adamlarına öğütler vermiştir. Bir devlet adamının ne olması gerektiğini bu kitapta belirtmiştir. Evet, devlet adamlığında liyakat esastır değerli arkadaşlarım. Özetleyecek olursam, abstraction verirsem, liyakat önemlidir. Aynı zamanda ahlak önemlidir, adalet önemlidir, doğruluk önemlidir. Bunlar olmadan siyaset olmaz, aynı zamanda da okumak gerekir. Bu gördüğünüz kitap birinci hamurdur. Sayın Orhan Öztürk Beyefendi'ye en iyi dileklerimle Teşekkür ederim. 26.11.1970 yılında imzalı kitap değerli arkadaşlarım. Evet, yeni gençlerimiz yetişiyorlar. İktidar olsun, muhalefet olsun. Okuyunuz değerli arkadaşlarım. Bu kitapları okuyunuz. Örnek bir insan olunuz. Atatürk gibi, Mustafa Kemal Atatürk gibi, Cumhuriyetimizin kurucusu, eşsiz liderimiz gibi örnek adam olmak için bu Devlet Adamlarına Öğütler kitabını kesinlikle ve kesinlikle okuyunuz. Çok değerli arkadaşlarım, son olarak da bir paha biçilmez kitaptan daha bahsetmek istiyorum. Yine Sayın Bakanımıza imzalı Turkish Ceramic Art. Evet, Türk sanatında seramikler değerli arkadaşlarım. Gönül Öney ve Barı Namıkava tarafından imzalanmıştır. Gördüğünüz gibi bakın, yan tarafa bakın değerli arkadaşlarım, karton kutusunda. Evet, bu kitabın maddi değerine bakalım, bir de manevi değerine bakalım. Kutuyu açtım, çok çok değerli arkadaşlarım, yakından bakınız. Turkish Ceramic Art. İngilizce olarak düzenlenmiş bir kitap. Bu kitap şu anda paha biçilmez bir kitaptır. Ve girin internete, bu kitabın imzalısını bulamazsınız. Ve ben de imzalı kitap değerli arkadaşlarım, birinci hamur. Evet, bakalım ne yazmış burada Gönül Eney ve fotoğraflar Banri Namıkawa. Hezbollah Limited Publisher. Bakınız, şuraya bakınız değerli arkadaşlarım. Ve imzayı yakından gösteriyorum değerli arkadaşlarım. Bakınız, birinci hamur kitapta ne demiş? Sayın dostum Bakan Orhan Öztürk'a. Evet, 23.10.1976 Tokyo'da imzalanmış, basılmış ithaflı bir kitap. Bu kitabın şu anda manevi değeri çok çok büyüktür. Çok pahalı bir eserdir çok değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, daha sonraki seslendirmelerimde kitap tanıtımlarım devam edecek. Lütfen takipte kalınız. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon kuvvetli ve inançlı adımlarla sahaplık mesleğine hizmete devam etmektedir. Teşekkürler Türkiye'm, teşekkürler aydınlık Türkiye'm. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Rabbime emanet olunuz. Canlarım benim. Canlarımsınız hepiniz. Hepinizi çok seviyorum.